Haram, piyango. İster buna milli piyango deyin, ister zilli piyango deyin, değişmez ki. Piyango haram. Kökten haram yani. Allah kabul etmiyor bunu. Haramdır diyor. Alın teri dökmeden kazançları kabul etmem diyor. Haram olur diyor. Gelsinler oturup konuşalım. İnsanları aldatmaya ne hakları var? Alın teri dökülmeden kazançların hepsi haram. Çalışmak. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ayeti hepsini kesip atıyor. Piyangonun her çeşidi haram. Neden haram? İslam şöyle izah ediyorlar. İhtimale dayandığı için. İhtimal. Mesela bir piyangoya yüz bin kişi katılıyor. Yüz bin kişi bilet alıyor. Gidiyor gişeden, adamından, elemanından bilet, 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 bilet alıyor. Piyango bileti. Yüz bin kişi katılıyor piyangoya. Ne diye, ne diye katılıyor bu bilet alanlar? Efendim, bir kişiye altı milyon lira para çıkacakmış. Belki o altı milyon bana çıkar, belki bana çıkar, belki bana çıkar zannıyla, ihtimaliyle yüz bin kişi katılıyor bu işe. Yüz bin kişide bir kişiye altı milyon lira çıkacak. Bir kişi altı milyonun sahibi olacak diye yüz bin kişinin fakir olması, cebinden para çıkarıp yatırması Allah katında haram edilmiştir. Bir kişiye altı milyon çıkacak, bir kişi milyoner olacak diye yüz bin kişinin zarar görmesi Allah katında haramdır. Görüyor musunuz? Böyle bir menfaat elde etmek yasak edilmiş şeriat, İslam'da. Kanun, ilahi kanun bunu kabul etmiyor.